Selamlar canlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte halı sahayı tamamlayacağız. Kerem nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün bugün biraz yorulacağız. Ne hissediyorsun?
Bence de. Allah, hiç bilmiyorum.
Oğlum bak şimdi ee, ne yapalım bak. Kareyi yapalım. Buraya bir tane kare yapalım.
Tamam. Ağ, ağ var mı?
Tribün yapalım.
Sizin? Örümcek ağı.
Ağa gerek yok bence ya. Var mı?
Ne yapayım? Bence de yok.
Demirden yaparız. Ağı.
Tamam. Peki tribün yapacak mıyız buralara?
Tribün yaparız. Kuvars toplarım ben.
Tamam. Şimdi kale için ne gerekli?
Kale için ne gerekli? Şimdi burada demir farmından birkaç tane demir al, bir set, bir stek falan. Kanka bir stek ya da bir buçuk stek şey yap. Demir par bir stek e, demir parmaklık yap. O kadar.
Tamam.
Ben ben de şeye gideyim.
Demir parmaklı.
Nether'a gideyim.
Okey. <clears throat> Tamam.
Ulan. Kuvars toplayacağız ya. Allah kahretmesin. Bunlar bana vuruyor. Ha. Örümcek vuruyormuş. Bir şeyler vurmuyormuş. Piglinler vuruyor zannettim ya. Kuvars nereden bulacağım oğlum ben? Burada bir tane bile kuvars gözükmüyor. Oho. Aha ne buldum.
Ne kadar yapmam gerekiyor?
Yani bir yani kırk beş tane veya bir stek yeter herhalde ya.
Tamam.
Sen bir kırk beş veya aynen kırk beş tane yap. Yetmezse bir daha yaparız. Kim vuruyor? Allah kahretmesin. Kalkanım yanında değil. Hayır ya.
Kanka iki, iki stack kırk sekiz tane yaptım.
İki stek kırk sekiz tane. İki stek mi yaptın?
Evet.
Kerem, tüm demirleri kullandın mı lan?
Ee, iki stack almıştım. Listeye gitti.
Kanka niye bu kadar çok yaptın ya? Neyse kanka, sana bir kazma vereceğim.
Ne bileyim ben.
Bunda verimlilik beş, servet üç falan var. Bunu bana olduğu gibi geri getirmeni istiyorum. Git kuvars topla.
Ne yapacağım?
Kuvars topla.
Var. Aynen aynen aynen.
Oğlum benim bir dakika ben
Tamam ben gidiyorum.
bir dakika. Geldim gençler. Ee, şimdi taş var mıydı benim evde? Isıtılmış taş. Isıtılmış olması lazım. Duvar yapacağız çünkü. Bakalım.
Oğlum çok karanlık hiçbir şey görünmüyor ya.
Kerem sende taş var mı?
Bilmiyorum ki bak istiyorsan.
Ay eski eve gidelim. Eski gizli yere gidelim. Orada vardır bayağı. Taşlar mağara fırınında ısınıyor muydu lan?
Bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum.
Eski gizli yer bizim evin arkasındaydı değil mi?
İşte o senin avın arkasındaki denizin orada.
Hah tamam.
Anlık bir tane bile kor.
Oğlum işte sıkıntı o zaten. Yani şimdi oğlum lan. Hah buradaymış. Bir şey söyleyeyim mi?
Aa buldum.
Kaan bunun imkanı yoktu, bulamazdı.
Şurada yaparken
Ben bile yeni bildiğim takdirde zor buldum. Evet.
öldüm mü?
Tebrik ediyoruz arkadaşlarımız.
Elektriği takamadım. Ben bir elektriği takıp geleceğim ya.
Aynen benim burada bayağı var. Yani iki stack yeter şimdi. Ya da alayım ya. Şimdi tribünlerin altındaki kısmı da yaparız. Taşlardan. Şimdi. Ama benim sudan, su adaptasyonu kaskım vardı. Kaan hepsini şey yaptı ya. Şey.
Ne oldu?
Gitti bir yere sakladı. Sonra kendisi unuttu. Sonra da kayboldu zaten.
Ben de kuars arıyorum ve biraz buldum.
Bakalım. Aa, altın varmış lan. Pişmedi. Maden fırınında şey pişmiyormuş. Taş.
Tamam, bu kadarlık. Şimdilik bu kadar yeter.
otuz dokuz tane var Fatih.
Tamam kanka. Ben Elytra'yı şeye koyuyorum ya. Evdeki sandığa koydum. Çünkü zaten şu an kullanamayacağımız için. Kazmayla işim bitince ver onu.
Kahve
Aha. Ben zırhlarımı giyiyorum oğlum.
Tamam, tamam.
Sen de zırhlarını giysene. Zırhsız dolaşıyorsun.
Zaten şu an zırhlıyım. Ama e, elmas zırhımın canı az olduğu için demir. Yapma yapma yapma. Yapma. Öldüm. Şimdi geri gideceğim.
Aga be. Bir tane pişmiş demir.
altmış bir tane var. Trabzon'a selam.
<laughs> Tüm hemşerilerime. Şimdi taş tuğla duvar yapalım. Şimdi, olacak herhalde. Olur herhalde ama öyle. Aynen. Olur herhalde. Şimdi. Hı, bu kadar yeter. Aynen, net yeter ya. Ben kalelerin boyutunu ayarlamaya gidiyorum. Kaleleri yapmaya gidiyorum pardon. Bu direkt direkt kaleleri yapacağım.
Bugün Kaan da gelmedi okula.
Öyle mi?
Hmm, buraları kes.
<clears throat> Kesemem. Neyse. Devam.
Şu anlık hiç şey bulamadım.
Dur bir dakika. Kerem geleceğim mi sabah akşam oldu da.
Kaan şu anlık gidemeyebilirim.
Sen o dünyadayken ben uyuyunca sabah oluyor muydu lan? Bir deneyeceğim bir dakika, gelme.
Kanka besçimi buldum.
Beşçini şey yapmıştık ya oğlum. Evet oluyormuş kanka bu arada.
Ne oldu? Bakayım.
Sen o dünyadayken ben burada uyuyabiliyormuşum.
Büyük ihtimal lootlanmıştır bura.
Ne lootladık ya oğlum.
Kanka burada bazen iki tane çıkabiliyor. Ben orada bir sürü şey buldum.
Aa, ben bunu şeyin içine yapmışım. Dışarı yapalım. Çünkü alan kalmıyor. Normalde içeri yapardım ama alan kalmıyor şuraya.
Oh, tam düşüyordum. Oh, tam düşüyordum böyle bir santim kalmıştı aramda. Daha düşürdüm az daha. Bu Enderman biyomu da ne kadar büyük ya. Gitmiyor gitmiyor. Büyük küresi olsa.
Ne oğlum lan? Turist, sıcak turistik yerler.
Aha daha şey buldum.
Kerem turist oldu.
Kuars buldum.
Bir şey deneyeceğim. Şimdi
Kanka iki stack var. Kuars.
Allah de. Hayır ya.
Sana ne kadar, ne kadar gerekiyor?
Bir yarım stek daha lazım.
Tamam.
Bence.
Tamam, iki stack otuz dört tane var.
Kerem bir kale yapmışım. Bir kale yapmışım. Mükemmel kanka.
Ama iki stack otuz dört tane var. İki stack otuz dört tane.
Kanka yeter bence. Yeter yeter. Yeter kanka yeter gel.
Tamam geliyorum ben.
Kanka bir kale yapmışım.
Ama artık üç stack oldu.
<laughs> Tamam. Gel kanka. Kanka bir kale yapmışım. Parmaklarını yersin.
Biraz renk kazmanı da vereyim. Ben bir envanteri boş.
Üf, şöyle koy. bir, iki, üç, dört.
Geldim. Al. Kazmanı bıraktım. Böyle şeyleri atıyorum.
Kanka bir şu kaleye bir gidip baksana.
Güzel hala.
Kanka ben sen bana niye kuvarsları verdin ki ya? Şey yap sen bu kuvarslarla. Aa dur ya, doğru yapmışım, ben de yanlış yaptım zannettim ya. Blok yap, kuvars bloğu yap. Sonra kuvars bloklarını benim evde taş kesici var. Taş kesici de şey yap. Merdiven yap. Al.
Ne? Hepsini mi merdiven yapayım?
Hepsini merdiven. İlk önce şey yapıyorsun kanka. Bunları dört, dört şey birleştirerek.
Bunları biliyorum. Onu biliyorum. Biliyorum.
Tamam. Kerem hızlı olmamız lazım. Videonun çok fazla vakti kalmamış. on dakikada devam ederiz. Sonra çok uzun tutmayalım. Bitirelim videoyu. Daha hızlı.
kırk sekiz tane var şu an merdivenimiz.
Kaç tane?
kırk sekiz.
Ne kadar yapabileceğim? O kadar mı yapılabiliyor maksimum?
Evet.
E, ver bakalım. Benim evde fırınlarda şey var. Taşlar var. Onları da şey yapsan, onların hepsini taş tuğla yap. Taş tuğla.
Tamam. Tamam.
Hmm, çok fazla yapmışsın ya. Şimdi ne yapalım? Şimdi buralara reklam, reklamı boş ver ya. Ne reklamı ya? Bin mi yazacağım? Ee,
Ee, iki istek elli dokuz tane de taş tuğlamız var.
tamam, çok güzel o. O güzel oldu.
Kanka her iki tarafta da ona on, iki, iki, ona on, iki şeyli, iki satırlı işte şey olacak. Tribün olacak.
Tamam.
Tribünleri bir blok yüksekte yapıyorum. Aynen. Ortalasam mı ya? Ortalayalım.
Ben de koyunların tüylerini kesiyorum.
Tamam. Aynen. bir, iki, üç, dört. Şimdi oldu. Şurada olacak. Şimdi bir sıra daha mı? Aa dur. Yanlışlıkla buraları da koydum. Orada mısın?
Buradayım burada.
Tamam.
Hı. Sen şu an ne yapıyorsun?
Şu an bu tribünü yapıyorum.
Tamam.
Tamam Kerem, gördük.
Dım, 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 dım. Ben de forma T C kulübe gidiyorum. T C kulüp.
Kanka sence nasıl oldu?
Güzel.
Ay, kötü olmadı bence. Arkasını kapatmama gerek var mı ya?
Kerem.
Bence gerek yok. Ama böyle arkası kapalı olmayınca da güzel durmuyor pek. Bak mesela böyle güzel duruyor arkası. Ama arkada boşlar var.
Böyle güzel mi?
Bence oraları, buraları kapatabiliriz. Senin elinde daha taşlar vardı Sinan.
Tamam. Getir onları da yapıp. Şuradan. Biraz şeye bağlı olacak ama olsun.
Biraz otuz altı tane taş tuğla
Tamam, güzel. Getir onları da. Buraya bağlı olacak. Ama yapacak bir şey yok. Yani çok az boşluk bırakmışız.
getirdim. Gece oldu, yatalım bir.
Sabah yaptım. Uğraşmamak için. Videoda çok uzun olmaz. Şimdi. Tamam. Bence olduğu gibi bir tek ar- arkasını kapatmak kaldı. Kinetik enerjiye maruz kaldı.
Bilerek yaptım ya.
Fen hocasına şey gönderme.
Ben bug'da mı kaldım? Bir baksana bana. Neredesin?
Buradayım. Evet sen baktasın, uçuyorsun oğlum sen.
Kanka bir dakika dur.
Kerem. <laughs> Öldüreyim mi?
Yatıyorum. Oğlum çok güzel, hayır.
<laughs> Kerem o nasıl bir bak kardeşim ya?
Açtım. Ay kedi buldum.
<laughs> Kerem ya. Bakta kaldı adam. <laughs>
Bir şey mi? Çok zevkli bu arada.
Oğlum ya. Ne adamsın. Şimdi Kerem, şu kenarları şu demir parmaklıklarla kapatalım mı? Şu şekilde.
Bence kapatalım ya. Kardeşim vurma lan. Öldürürüm bak.
Aa düzeldi.
Güzeldi mi? Ah be. Ah be Kerem. Vurunca güzeldi.
Tribün çok küçük olmuş.
Kanka yapacak bir şey yok.
Köpek.
İki kişiyiz.
Nasıl dar.
Aynen, bence halı saha bu kadar güzel oldu yani. Bir tek top lazım. <laughs> Bir dahaki bölümde belki video keseriz.
Bence de topsuz olmuyor.
Şimdi. Aynen. Kerem.
Efendim.
Al gol. Hayır.
Hmm.
Hayır. Hayır. Hayır girmedi. Girmedi. Hayır. Götüreceğim. Gol. <laughs> Tamam hadi gel. Videonun sonuna gelelim. Kerem. Okum yok. Şanslısın o yüzden.
Aa, şişledim.
<laughs> Kebap şiş. Pardon, tavuk şiş. Kebap şiş değil.
Hadi bitirelim.
Hadi gel. Bekle ben şu zırhımı çıkarayım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.